durumdur. Barış sürecinin sorunsuz bir şekilde nihayete ermesi ve özellikle son zamanlarda toplumda büyük rahatsızlıklar meydana getiren yeni karakol yapımlarına ilişkin yapılan protesto eylemi orantısız güç kullanılarak yaşam hakkının ağır bir şekilde ihlaline, ihlaline meydan vermiş, bu olayın yaşanmasına yol açmıştır. Olaydan sonra kamu erkinin açıklamaları yanıltma ve yönlendirme amaçlı olup gerçek dışı beyanlardır. Göstericiler birbirini vurmuşlar, köylüler arasında husumet vardır, olay bu husumetten kaynaklanmıştır veya işte uyuşturucu operasyonlarını protesto amacıyla yapılmıştır gibi gayri ciddi açıklamaların yapılması bir kez daha devlet aklının böylesi olaylarda memurunu koruma, kol, kollama alışkan, alışkanlığından vazgeçmediğini göstermektedir. Ayrıca olaydan iki gün sonra Diyarbakır Valisi'nin yaşananların yapılan uyuşturucu operasyonlarına tepki olarak yaşandığını bildirmesi gerçek dışılığı ve çelişkiyi ortaya koymaktadır. Bu açıklamalar bir kez daha yaşananların üstünün örtüleceği kaygısını bize oluşturmuştur. Olay yerinde delillerin toplanması esnasında ayrıca pankart ve pet şişelerin toplanması ilk elden protesto olayına karışanların tespiti amacıyla yapıldığı, olay yeri incelemesinin, incelemenin yaşanan olayın meydana çıkarılmasından çok olaya katılanların tespit edilmesi gibi bir amaçla yapıldığı kanaatini bizde oluşturmaktadır. Sonuç olarak heyetimiz şu kanıya ulaşmıştır. Olay yerinde bulunan mermi kovanlarının balistik incelemelerinin yapılarak hangi güvenlik görevlilerinin ateş açtığının tespit edilmesini talep ediyoruz. Ateş emrinin verilip verilmediği ile verilmiş ise kim tarafından verildiğinin tespit edilmesini, tespit edilen kişilerin derhal gözaltına ve açığa alınması gerektiğini belirten Mazlum-Der, etkin, adil ve hızlı tahkikatın bir an önce yapıl- yapılmasını ve sorumluların verildiğini ortaya koymaktadır. Bugün de basında kitle, kitle tarafından karakola silahlı saldırı yapıldığına dair de birkaç haber de okuduk. Bu haberlerin de doğruluğu e, bizce şüphelidir. E, yapmış olduğumuz tespit ve incelemelerde herhangi bir şekilde silah kovanı, e, kitle yönünden gelen bir silah kovanının olmadığını, bu yönlü bir beyanın da olaya katılanlar tarafından da dile getirilmediğini, hatta askerlerin bile, jandarma komutanının bile e, ilk elden vermiş olduğu açıklamalarda silah kullanıldığı yönünde bir bilgi de verilmediğini de ayrıca belirtelim.